Peki neye kısırlık diyoruz? Hangi dönemden sonra kısırlıktan bahsediyoruz? 12 ay korunmasız ve düzenli temas ederse o çift ve sonunda çocuk sahibi olamıyorsa artık doktora gelmesini öneriyoruz. Tabii bu kadın 35 yaşının altındaysa bir 12 ay kadar bekliyoruz. Şayet kadın 35 yaşının üzerindeyse artık 12 ay kadar beklemiyoruz. O süreyi 6 ay 8 ayla sınırlandırıyoruz. Çünkü biliyoruz ki 35 yaşından sonra gebe kalma olayı kadında gittikçe daha zor olmaya başlıyor. O ovülasyon problemleri, ovumun kalitesi yani yumurtanın kalitesi açısından bir sürü problemler yaşamaya başlıyor. Dünyanın birçok merkezinde 42 yaşından sonra tedaviye alınmıyor bile.
Hı.
Yani maksimum alınma yaşı 42 olarak kabul ediyor.
İstenmiyor yani.
Ondan sonra yani tedaviye de almak istemiyoruz çünkü başarımız çok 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 düşük. Ha, spontan olarak 47 yaşında da 48 yaşında da gebe kalan ben bir sürü kadınlar tanıyorum ama istisnalar kaideyi bozmayacaktır, yanlış anlama. O yüzden biz insanlara merak etmeyin 47'de de kendinden gebe kalırsın gibi bir cümleler söyleyip yanlış yönlendirmek istemiyorum. Sonuç olarak bilinmesi gereken bir şey, tabii en doğru gebe kalıp doğurma yaşı 25 ile 30 yaş arasında olduğunu kabul ediyoruz.
Evet, onu seviyorsunuz daha çok.
Hani yani aile planlamasının, evet o yaşları çok seviyoruz.
Evet.
Yani 22-23'te artık gebe kalınsın, işte 30'a kadar aile planlaması her ne işe bitsin. Hadi o maksimum 35'e kadar yürüsün istiyoruz ama 35'ten sonraki bir kadınla karşı karşıya kaldığımızda biliyoruz ki problem bir de yaşının getireceği problem ekleneceği için daha büyük olabilir.
Tüp bebekte istedikleri kadar yapabilirler.
Evet, yapabilirler ağır problemler olmadığı sürece.
Bir Evet.
Tabii bir de maliyetli bir işlem.
Ha, evet, tüp bebek.
Tabii bir de maalesef çok tekrar etmekteki en büyük problemlerin başında maliyetin çok fazla olması da geliyor. Yani o da bir problem.